Herkese merhabalar. Afyon Postası olarak motokros alanındayız. İkinci günündeyiz. Bugün ilk olarak Manuş Baba sahneye çıktı. Şu anda da Ebru Yaşar'ı bekliyoruz. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Konseri nasıl buldunuz?
Konser <laughs> çok eğlenceli. Biz çok seviyoruz.
Ne kadar güzel. Peki şu da olsun dediğiniz bir şey olur muydu konser alanında?
Yani bence Mor ve Ötesi'ni getirmelilerdi. Mor ve Ötesi gelseydi daha eğlenceli olabilirdi.
Belki bir dahaki sefere.
İnşallah diyelim.
Dün sanki bir tık kötüydü ses sistemi Sagopa'da. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Gayet güzel.
Geçen sene daha eğlenceliydi. Bu sene daha sakin.
Geçen yıl da mı katıldınız?
Evet.
Peki en çok kimi beğenmiştiniz?
Geçen yıl mı? İrem Derici.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu yıl kimi dört gözle bekliyorsunuz ya da çıktı mı bilmiyorum.
Mary Jane'i bekliyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
İyi günler, kolay gelsin.
Çok güzel. Çok güzel. Çok eğleniyoruz.
En çok kimi bekliyorsunuz ya da çıktım bilmiyorum.
En çok şeyi bekliyorduk. Haluk Levent bekliyorduk. O gelmedi maalesef. Koray Avcı'yı bekliyoruz şu an.
Nasıl buldunuz?
Konser harika. Afyon böyle etkinliklere çok açtı. Son zamanlarda özellikle. Pandemiden sonraki ikinci festival bu. Çok canlı geçiyor. Önceki seneye göre daha kalabalık. Çok memnunuz. Daha fazlasını talep ediyoruz hatta. Umarım böyle devam eder her şey.
Şunu sorayım, geçen yıl da katıldınız anladığım kadarıyla.
Evet.
Geçen yıl daha güzeldi, bu yıl mı?
Geçen yıl çok fazla konser vardı. 16 tane falan konser vardı. Bu sene konser az ama kalabalık çok fazla. Evet. Onun için biraz daha insanı daha çok motive ediyor bu yönden, etkinlik açısından. Aynısını gençlik oyunlarında da fark ettim. Burada da söyledim. Ses sistemi hiç kaliteli değil. İzmir'de festivale gittim bir ay önce. Çok çok kaliteliydi. Bu ses sistemlerinde patlaklık var hoparlörde büyük ihtimalle. Çok bozuk. Onu düzeltmelerini talep ediyoruz.
Peki, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Konser çok güzel, çok eğlenceli geçiyor. Sanatçılar da çok iyi, çok kaliteli, çok mutluyuz.
Ne kadar güzel. Peki en çok kimi bekliyorsun sanatçı olarak ya da çıktım bilmiyorum.
Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan.
Evet.
Her gün katılmayı planlıyorsunuz.
Evet, buradayız.
Evet, eğleniyoruz.
Nasıl geçiyor konser?
Çok harika gidiyor.
Peki en çok kimi bekliyorsunuz ya da çıktı mı bilmiyorum.
Ebru Yaşar'ı bekliyorum. Onu daha çok seviyorum.
Çok iyi.
Peki en çok kimi bekliyorsunuz?
Efendim?
En çok kimin çıkmasını bekliyorsunuz?
Ebru Yaşar'ın.
Peki, çok teşekkürler. Konseri nasıl buldun canım?
Çok eğlenceliydi.
Peki en çok kimi bekliyorsun?
Manuş Baba'yı bekliyordum zaten en çok. O da geldi bugün, onun için geldik zaten.
Peki her gün katılmayı planlıyor musun?
Evet, her gün katılmayı planlıyorum.
Manuş Baba haricinde kimin çıkmasını isterdin?
Kolpa gelecek, onu bekliyorum bir de.
Güzel.
Peki en çok kimi bekliyorsun sanatçı olarak?
Sanatçı olarak mı? Daha değişik sanatçılar olabilirdi.
Kim gibi?
Yaşlılara da hitap etmesi lazım.
Gayet güzel ama tek sıkıntı oturma yerlerinin olmayışı. Yani bunu daha güzel bir şekilde organize yapılarak insanların daha rahat seyredebileceği şekilde bir organizasyon olabilir yani.
Nasıl geçiyor konser?
Mükemmel.
Güzel.
Yani 7 yaşındaki çocuklarımıza rağmen harika.
Ne kadar güzel. Böyle kalabalık bir şekilde gelmişsiniz, eğleniyorsunuz. Merhaba. En çok kimi bekliyorsun? Ya da kimi seviyorsun sanatçı olarak?
Babuş Baba.
O zaman dinliyorsun değil mi? En çok hangi şarkısı peki?
Bu havada gidilmez.
Peki en çok siz kimi bekliyordunuz?
Koray Avcı. Bir de Ebru Yaşar.
Ebru Yaşar ne güzel.
Aynen.
Manuş Baba'dan sonra çıkacak zaten.
Evet.
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider. Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, hep böyle böyle gider. Kendine iyi bak, beni düşünme, sakar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, sakar yatağını bulur.
Bizden sonra birazdan Ebru Hanım, Ebru Yaşar sizinle birlikte olacak. Onu bir alkış rica edebilir miyim? Sizlerden kocaman alkışlarla.
Bırakıp gitme bir gidersen otursun diye öyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, dilim öyle olmaz.
Havada gidilmez, yağmurlarda gidilmez, asla hiç gidilmez, gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Yürüyene kadar, burana kadar, mezara sakın ha gitme. Son gününe kadar, burana kadar, mezara kadar. Hadi Afyon, kaldır bütünleri hadi.
Gayet güzeldi, eğlenceliydi.
En çok kimi bekliyorsunuz? En çok Her gün geleceksiniz o zaman.
Koray Avcı. Evet, her gün geleceğim.
En öndesiniz. Bu kaçta geldiniz en öne geçebilmek için?
Çok geç gelmedim aslında. Saat 6 gibi geldim ve buradaydım.
Çok iyi arkadaşlar. Nasıl buldunuz konseri?
Çok, çok güzeldi. Aşırı eğlenceliydi. Özellikle Manuş Baba aşırı güzeldi.
Evet. O zaman.
Evet, çok eğlendik.
Her gün gelmeyi bekliyor musunuz?
Her gün geleceğiz zaten. Her gün geleceğiz.
Peki arkadaşlar. Evet. Konseri nasıl buldunuz arkadaşlar?
Adı Manuş Baba çok güzel söyledi Sagopa'dan sonra tabii ki. En sevdiğim şarkı Sagopa olduğu için bayağı güzeldi. Konser bayağı güzel, parasına değdi. İyi ki gelmişim.
Ne güzel. Peki her gün gelmeyi planlıyor musunuz?
Evet. Çadır kurduk.
Oo, çok güzel. Burada kalıyorsunuz.
Evet.
Mükemmel arkadaşlar. Bol, bol eğlenceler diliyorum.
Manuş Baba adamdır, gerisi heyecandır.
Nasıl buldunuz konseri?
Mükemmel.
Mükemmel. Nasıl buldunuz konseri?
Çok güzeldi.
Peki en sevdiğiniz sanatçı kim?
Ebru Yaşar.
Yaşar bekliyorsunuz.
Evet. Hem de 4 saattir bekliyoruz burada.
En öne geçmeyi hak ettiniz.
Aynen. Evet, gerçekten güneş Güzeldi.
Nasıl buldunuz konseri?
Yani Ebru Yaşar'ı bekliyoruz.
Ebru Yaşar'ı bekliyoruz.
Hayır canım, Manuş Baba da güzel tabii. Sadece Ebru Yaşar için değil.
Her gün gelmeyi planlıyor musunuz?
Tabii ki. <laughs> O kadar para verdik canım.
Sonuna kadar kullanalım diyoruz. Evet. Herhalde. Nasıl buldunuz konseri?
Gayet iyiydi yani, beklediğimizden daha yüksek geldi. Biz bu kadar beklemiyorduk.
Eğleniyorsunuz. Peki en çok kimi bekliyordunuz?
Eğleniyoruz zaten. Ebru Yaşar'ı.
Hayır, Ajda Pekkan.
Ya en çok hayır. Bugün Ebru Yaşar'ı, normalde Ajda Pekkan'ı bekliyoruz.
Peki o zaman arkadaşlar. Onun haricinde çıkmasını istediğiniz bir sanatçı var mı?
Var, Mahsun Kırmızıgül.
Hadise. Hadise. Evet, kesinlikle Hadise. Evet, Akalın. Değil mi? Demet Akalın.
MFÖ.
Hepsini çek. Her yerden farklı bir seçenek çıkıyor arkadaşlar. Var mı başka sanatçı çıkacağız? Siz de çıkmak istiyorsunuz.
Biz de çıkalım.
Nerede yayınlanacak bu?
YouTube hesabında. Tamam. Hangi sanatçı çıksın isterdiniz başka? Burada
Manga, Mor ve Ötesi.
Madrigal.
Madrigal de olabilir, evet.
Dolu kadehi ters tut.
O her seçenek geliyor arkadaşlar.
Emirhan Çakal. Ya.
Ezel, Ezel yurt dışından geliyor.
Ezel, net Ezel.
Ben Zara.
Kim aldı? Zara. Oha.
Hayır.
Mükemmel. Arkadan bir tane Hadise geldi. Devam ediyorum.
Bergen beklerdik.
Sen de kaç kişiyi daha getireceğim buraya?
Ceza gelsin.
Ceza bir seçenek daha geldi. Arkadaşlar konser nasıl geçiyor?
Çok güzel. Zaten biz Ebru Yaşar ve Ajda Pekkan için aldık biletleri.
Evet.
Buradan selamlar olsun süperstarımızla Ebru Yaşar'a. Öyle yani.
Her gün katılmayı planlıyor musunuz?
Tabii ki, zaten ben 3 yıldır aralıksız katılıyorum her zaman.
Ne kadar güzel.
Hatta bunlar birikti evde artık dolu dolu. <laughs> Öyle.
Her yıl biriktirirsiniz.
Artık.
Peki şunu sorayım, 3 yıldır katılıyor musunuz? En güzeli hangisi oldu?
Geçen sene gibi bir daha olmaz diye düşünüyorum. Hem sanatçılar bu seferkiler de çok iyi ama geçen senekiler daha bize hitap ediyordu.
Geçen yıl en sevdiğiniz sanatçı kimdi?
İrem Derici hayranıyım. İrem Derici Afyon'a her geldiği konserlere gidiyorum. Kaçırmıyorum. O da işte en son 26 Aralık'ta geldi. Ondan başka gelmedi. Buradan izlerse ona da çok selamlar. Gelmesini çok istiyorum. <laughs> İnşallah. Çok teşekkürler.
Merhaba, ben de bu sene katılma şansım oldu. İşte Ajda ve şey için geldik, Ebru Yaşar için geldik özellikle. Konser aşırı eğlenceli geçiyor. Zaten ikimiz de eğleniyoruz. Her gün buradayız. Evet, her gün.
2 gündür.
Saat kaçta geldiniz?
Biz saat 2.30-3'te burada bekliyorduk. Hatta kartonları tuttuk, her şey Ebru Yaşar için.
yani.
İnşallah Ebru Yaşar buradan izler diye.
İnşallah.
Bu emeğinize değsin isterim.
Ajda'da daha erken gelmeyi planlıyoruz Ajda'mızda.
İnşallah öyle olur. Önünden izlersiniz. Bakalım biz Ajda'da da burada olacağız. Belki röportaj yaparız.
Umarım. <laughs> Çok seviniriz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Arkadaşlar konser nasıl ilerliyor?
Çok iyi.
Peki en çok hangi sanatçıyı bekliyorsunuz?
Manuş'u bekliyorduk, geldi. Nasıl, güzel geçti mi?
Güzel geçti, çok eğlendim.
Peki şunu sorayım, bir aksilik var mı? Nasıl geçiyor konser?
Hayır. Yok, güzel geçiyor gayet.
Hayır, çok iyi. Ses sistemiyle bir sıkıntı var mı?
Hayır, mükemmel.
Hayır, gayet iyi. Çok güzel, çok teşekkürler, çok sağ olun. Arkadaşlar konser nasıl ilerliyor?
Harika, müthiş. Son, yani 10 üzerinden puan vermiş olsam 10 verdim yani.
Ne kadar güzel.
Kesinlikle.
Siz de önden izleyenlerden birisiniz zaten.
<laughs> Evet.
Peki en çok hangi sanatçıyı bekliyorsunuz? Ya da Evet.
Bu yaz için mi? Koray Avcı. Kesinlikle Koray Avcı.
Ne kadar güzel. Şunu sorayım, bir de ses sisteminde bir sıkıntı var mı sizce?
Yo, çok güzel bence. Yani içimize işliyorsa her türlü güzeldir.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederim.
Çok sağ olun arkadaşlar. Arkadaşlar bir soru soracağım. Konser nasıl ilerliyor? İlerlemiyor şu an. Duruyoruz. <laughs> Eğleniyor muyuz?
Eğleniyoruz, evet.
Peki kaçta geldiniz en öne geçebilmek için? 6.30. 6.30 gibi falan. Gene çok da erken gelmedim. Aynen. Yara yara ilerledik. Ben önden de o yüzden acaba kaçta geldiniz diye merak ediyorum.
Aynen.
Peki en çok hangi sanatçıyı bekliyorsunuz ya da çıktı mı bilmiyorum. Ebru Yaşar. Ebru Yaşar. Peki çok güzel arkadaşlar. Çok teşekkürler. İyi eğlenceler.
Yerel bu kadar nereden geldiniz? <laughs> Afyon'da bu kadar yerel kanal var mı?
Çok var efendim.
Vay maşallah, süper, harika. Hoş geldiniz.
Efendim, siz de Afyonkarahisar'a hoş
Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
geldiniz. Çok coşkulu bir kalabalık sizi bekliyor.
Ne güzel. Çok teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz efendim?
Sağ olun.
Motofest'te konser vereceksiniz birazdan.
Motofest herhalde bu civarın en büyük konseri, konser festivali, yanılmıyorsam.
Türkiye'nin en büyük festivali.
Türkiye'nin değil mi? Doğrudur. Hani ben bu bölgenin diye düşündüm ama ilk defa geldiğim için de tabii yeni tecrübe edeceğim. Çok heyecanlıyım. Afyon'da olmak çok güzel. Oradaki, buradaki insanlarla buluşacağız. Şarkılar söyleyeceğiz. Güzel bir gece yaşayacağız inşallah.
İlk kez mi geldiniz efendim?
Heyecanlıyım, mutluyum. Evet, evet sayılır. Yani böyle bu kadar büyük konser anlamında Afyon'a ilk defa geldim. Yine geleceğim inşallah. Evet, yani bir haftadır tatil yaptık. Bir haftalık bir tatilim oldu. Çok yoğun çalışıyorum. O bir haftada tabii ki iyi geldi. Şimdi bakalım tekrar işte birkaç gün üst üste konserler var. Buradan Çeşme'ye geçeceğiz, Bursa'ya geçeceğiz. Böyle böyle işte buluşmak istiyoruz. Yani ne kadar çok buluşursam sevenlerimle o kadar mutlu oluyoruz doğal olarak.
Efendim şarkılarınız yaza damga vurdu adeta.
Çok sağ ol.
Tüm böyle ünlü sanatçıları bile solladınız geçtiniz. Yeni single ya da düet ya da bir albüm çalışması var mı?
<laughs> Evet.
Hayranlarınızla bir sürpriziniz var mı Afyonkarahisar'da?
İnşallah. İnşallah. Yani elimden geleni yapıyorum. Çünkü benim dinleyicim, beni dinleyenler, aslında dinleyici diyeyim genel olarak, bence her şeyin en iyisini dinlemeyi hak ediyorlar. En güzelini görmeyi hak ediyorlar. Bizim insanımız, bizim halkımız buna layık diye düşünüyorum. Ben hiçbir işimi baştan sağma yapmam. Baştan sağma yapan insanı da çok anlarım ve hiç sevmem. Her şeyin gerçek olanından, doğal olanından, sahici olanından yanayım. Hissetmediğim, sevmediğim şarkıları söylemem. Ben hissettiğim için ve insanlarla aynı duyguyu yaşadığım için bence şarkılarımı seviyorlar, benimsiyorlar. İnşallah şu an bir hazırda bir şeyim yok, söz veremem. Ama olması için elimden geleni yapıyorum.
Büyük Taarruz'un 100. yılında da Afyonkarahisar'da konser vereceksiniz. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya vallahi nice yüzüncü yıllara diyeceğim. Bir cumhuriyet kadını olarak hepimiz ne güzel sizler kadınlar. Bak burada çalışıyoruz hep beraber. Burada görüyorum kamera arkasında da birçok kadın çalışıyor. Öncelikle değil mi? Cumhuriyeti yaşıyor olmak, bu duyguyu yaşıyor olmak hepimizin adına onur verici, mutluluk verici. Nice yüzüncü yıllara coşkumuz, sevgimiz büyük olsun her zaman.
Tutmadı duaları, şaka gibi kendisi. En sonunda yeni birini buldum, çok acelesi var gibi.
Size düşen oynayacağız. Şarkıları hep beraber söyleyeceğiz. Eşlik edeceğiz. Bu akşam içimizi dökeceğiz. Var mısınız? Var mısınız Afyon? Ne söyleyeyim size? Tamam, hepsini söyleyeceğim. <laughs> Anlamadım ama aşağı yukarı tahmin ediyorum. Hepsini söyleyeceğim. Hepsini. Kalmam, ben bilmem. Hepsi gelecek, hepsi gelecek. Peki, ben sizi çok iyi gördüm de siz beni nasıl gördünüz? İdare ederim, fena değilim değil mi? En azından ekranlardan daha mı, nasıl, daha mı zayıfım, daha mı şişman, daha mı güzel? Nasıl? Fark var mı? Peki. Harikasınız gerçekten. Güzel olan sizlersiniz. Ne? Hiç anlamadım. He, alemde tekim. Başını anlamadım. Bak uyduracağım şimdi. Beni bilen bilsin. Alemde teksin mi? Olmadı mı?
Yahu mermiler seksinmiş. <laughs> Tamam, bildiğim bir şey de dedim ki acaba Afyon'a özel ayrı bir şey. Peki. Bence de yani mermiler sekmesin de lafın gelişi o, Allah korusun. Bence de o zaman mermiler seksin. Bu alemde tek olan sizlersiniz, sizler teksiniz. Başlayalım mı? Şöyle bir şarkılara gidelim bakalım. Bir zaman tüneli yapalım. Neleri söyleyeceğim size. Sevdanın gazetiyle ben bir daha yanmayacaktım. Hayat hesabını sorar, yanına kalmaz ahlarım. Hızlı koştum peşinden, çok yoruldum. Sendin insafsız, bir daha inanmak yok sana artık. Gözlerimde gece oldu, ne sevdiğini unuttum, öylece bir yolda koydu. Başkası demişti, sonu oldu, bundan sonra dönemem artık. Sen bana bakma ilk.